Hadi bakalım abi, yine başladık bugün. Bugün size bunu göstereceğim arkadaşlar. BP'm var. Global Wipe gelmesine rağmen var. Çünkü resmi sunucularda BP Wipe yemiyor bazı sunucular. O yüzden BP'miz var. Daha rahatız. Solo olduğumuz için bir sıkıntı yok yani. Arkadaşlar sabah dünden beri deniyorum ben. Sürekli ölüyorum ya. Sürekli öldürüyorlar beni. Silah da bilmediğim için basamıyorum. Yayla geziyorum falan. Zorlandım bayağı. O yüzden dedim ki ben en kral bildiğim map'te oynayayım. Hem size de biraz göstermiş olurum. Abi! Bu arada seri mi yaparım, tek video mu yaparım daha karar vermedim. Bu videoyu izlerseniz zaten ya seridir ya tek videodur. Seri yapmak istiyorum ama hadi bakalım. Şimdi abi bizim yaya ihtiyacımız var da önce şuradan bir çıkalım ya. Maşallah bu yolda neymiş lan böyle, bitmiyor. Bayağı ev yapmışlar bu arada ya. Global Wipe 2 gün oldu. Allah düştük buraya da. Arkadaşlar bu arada videolar hoşunuza gidiyorsa bir videoyu beğenip bir de abone olursanız çok mutlu olurum. Hatırlatmıyorum çünkü çoğu videoda bazı arkadaşlar unutuyor. Aha güzel. At bulduk abi. Atla yukarı çıkarız. Büyük ihtimal silahlı adam var ya şu sunucuda. Kumaş. Direkt kumaş abi. Bu arada yeni güncellemeler geldi oyuna. 1 GB'lık güncelleme. Bu meyveler geldi oyuna. Bu meyvelerle ilaç milaç yapılıyor yeni bir tezgahta. Tezgahta ilaç yapıyoruz falan böyle. Sonra boost yapıyoruz. Boost'la daha fazla odun kasıyoruz. Hurda kasabiliyoruz falan. Bayağı iyi şeyler gelmiş. Biraz Minecraft mantığına dönmüş gibi geldi bana. Biraz odun kasayım ben. Sonra kumaş buluruz, yay yaparız. Tamam abi. Arkadaşlar bu arada bu sezon ya da seri yaparsam eğer at geliyor. Sakin oynayacağım biraz daha. Yani PvE odaklı. Biliyorsunuz 8 GB RAM'im var. Takım savaşlarına çok pis oyunum donuyor, drop yiyor. Sıkıntı oluyor yani. O yüzden biraz daha ya PvP de yapacağız tabii ki. Heh. İnmiyor ya. Bir garip var. Bug var orada. Güzel araba parçası. Ya işimize yarar mı? Dönüştürürüz.
Tamam. Binelim atımıza gidelim abi. Hemen kumaş bulalım. Burası ne? Rafineri. Burayı lootlayalım. Adam var mıdır ama? Kumaşları alalım arkadaşlar. Şunları alalım abi. Mağara base yapabilirdim ama mağaraları kapmışlardır diye düşünüyorum. Büyük ihtimal mağaralar doldu. Bu arada şu an soloyum. İleriki bölümlerde belki Tasi'yi çağırırım. Tasi gelebilir. Tasi de bizim ekipten bu arada, merak eden varsa. Solo çünkü gerçekten çok zor oluyor arkadaşlar ya. Ben 2 gündür deniyorum. Sürekli ölüyorum. Short çıktı, güzel. Giyelim abi. Bayağı loot var burada. Bakın yeni gelen şey. Şifa çayı mesela bak. Bunu içiyorum. Artı 40 60 can yeniliyor arkadaşlar. Bayağı iyi yani. Ya abi şimdi loot yapmayalım da. Bu sokak aralarında kutu mu çıkıyordu ya? Yeni var. Aynen bu yeni şey olmuş. Çıkmıyordu çünkü. Allah Allah. Oo, radyasyon vuruyor burada. Abi gidelim bir ev yapalım kendimize ya, adam gibi. Böyle olmayacak. Yayımızı da bastım bu arada. Taş bulursak ok da yaparız. Ha, burada da radyasyon vuruyor. Tamam. Şuradan yemekleri toplayalım abi. Açlığımızı giderelim, mantarı falan. Al böyle. Bu da yeni gelen meyve. Bunu da al. Bunu da ye. Şimdi bu taş mı abi? Taş. Ok basıyorum kendime hemen. Kumaşları da toplayalım bir yandan. Abi bana biliyorsunuz benim taktik klasiktir. Hemen bir ev atarım. Ufak da olsa. Ama evi nereye yapsak ya? Buraya yapacağım ya bu sefer evi. Aynen abi, buraya yapacağım bu sefer evi. Burası bayağı güzel. Arazi düz falan. Hoşuma gitti burası.
Arkadaşlar burada meyve topluyordum. 3 seviye tezgahlı bir ev gördüm burada. Yıkılmış üstü. Kaporta aşağıda açık. Onu yıkılmadan kurtarmamız lazım. Abi 3 seviye tezgah çok iş yapar bu arada. Onu direkt kurtarmamız lazım. Nasıl kurtarırız onu en hızlı? Planı basayım. Aa, kaport gizli ya. Kaport kapalı. Abi bir tane de buradan çekiç bastım hemen. Şunu al inşa planına. Şuraya güzel bir ev atalım mı? Kilit basalım. Kapı basalım bir tane de. Bir tane de kaport bastık. İnşa dolabı yani. Biraz daha odun kasalım hemen. Arkadaşlar ilk bölümler bu arada biraz sıkıcı geçecek biliyorum. Ev atmamız falan lazım. Ondan sonra zaten aksiyona şey yaparız. Biraz evimizi yapalım. Gelişelim silah filah. Aksiyona biraz daha atılırız o zaman. Airdrop falan kovalarız. Ama bu ilk zamanlar gelişmemiz lazım. Bu sezon bir de uzun olsun istiyorum ben. Ev mev yapalım. Güzel evler yapalım. Bu arada videolar kaç dakika olsun ona da siz karar verin, aşağıda yazın. 20 dakika mı 10 dakika mı? Kısa kısa mı yapalım? Tamam, şu an ev yapabiliriz. Şöyle ufak bir ev atalım. Şuralarda da evler var. Bunları raidleriz sonra. Kapımızı anahtarı at, kitle. Kaportumuzu şuraya atalım. Madem bulduk alev tareti loot'tan, onu da şöyle koyalım abi. Bizi korusun. Aman bizim evi de yakma da. Şöyle. Gel bakayım. Aferin. İtemlerimizi eve bırakalım. Bir tane yatak basalım hatta. Yatak basayım bir tane. Birkaç tane de kutu basacağım. Tamam. Şöyle attım. Ev yazalım. Bakalım. Birini buraya. Şöyle. Şöyle. Bunu da şu şekilde. Tamam. Şu anlık bizi götürür abi. Güzel ev. Şimdi hemen gidip biraz loot yapacağım ben. Mızrak basarız. Evi de işaretleyelim.
Şimdi arkadaşlar bizim fırına ihtiyacımız var değil mi? Fırın yapmamız lazım ki metal eritelim. Metal eritirsek de el yapımı tabanca yapar. O evi alırız. Ama şimdi birazcık loot yapalım. Bir şekilde yolumuzu buluruz ya. Bu kumaşlar falan bayağı ileride lazım olacak bize ya. Set basarız hatta. Şimdiden basalım hatta ya. Ufak bir set. Akşam da oluyor. Eve dönelim. Şöyle eldiven de basalım. Ya eldivenimiz var zaten. Oha, bu kumaşlar ne? Çok iyi. Bakalım bu seride neler olacak ya. Surlu bir ev yaparız abi. Raid falan atarız. Araba toplarız. Araba toplamak istiyorum zaten. Yine short çıktı. Tamam, eve koyarız. Hafiften de gece çöküyor. Gece size göstermek istemiyorum çünkü karanlık görünecek. Bunu da alıp eve dönüyorum. Bu arada arkadaşlar ayarlarımı merak edenler açıklamadaki linkten ayarlarımla ilgili bir videoya gidebilirler. Bu arada Discord adresimiz de açıklamada var. Artık ona da gelebilirsiniz. Discord adresini aktif ettik zaten. Abi evi taşa falan basmamız lazım bizim. Tamam mı? Şunları şuraya koyalım. Kafalığımız da olmuş, onu da giyelim. Evet arkadaşlar, hafiften hava aydınlanırken hemen bir hayvan bulalım abi. Fırın atmamız lazım çünkü fırın atalım. Zaten fırını da atıp bu bölümü sonlandıracağım. Diğer bölümde de artık 3. seviye tezgahlı evi alırız inşallah. Olmadı en kötü kendi evimizi yaparız, tezgah bir atarız. Sıkıntı yok yani ya. Her türlü kasılacağız arkadaşlar bu sunucuda. Oo abi pusmuşlar ya. Çok kötü oldu bu. Abi ne oluyor, gözünü seveyim, beni bir salın ya. Ya vuramıyor da. Lan yayım da yok ki anasını avradını. Baya kötü bu arada adam da. Oy oy, demin gelmez adam var ya, şimdi gelir abi. Abi DB'si var.
No.
Çok iyi abi. Hadi. Topuk. Tamamdır abi.
Çok iyi, çok iyi. Hemen bandaj bas. Arkadaşlar kayıt kapanmış demin. İlk bölümün sonunu
<laughs>
konuşamadım abi. Arkadaşlar demin kayıt kapanmış. İlk bölümün burada sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada sonraki bölümde Tasi abim geliyor. Tasi abimle server'ın içinden geçeceğiz server'ın.
Hey guys bro.
Neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bende balta var. Lan kapı açık kaldı. Gerçi sen kapatamıyorsun. Hello. I am new player.
Hello?
I am new.
Ben onu sohbete daldırırım şimdi, geliyor.
Bu kim lan, bu başkası?
Vallahi oyunu altı attı.
Dönemiyor mu?
Dur deneyeceğim. Bekleyelim birazcık.
Düştün sen. Ha, adam geldi seni lootluyor.
Hayda.
Vurdum bir tane. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum.
Helal.